Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size verimli ders ve sınava çalışma stratejisi yani VDVSÇS'yi size anlatacağım. Bu yöntem arkadaşlar benim kendim sınavlarda kullandığım yöntem. Bu sınavlarla derece almanız çok net. Yani derece almanız garanti. Bu yönteme harfi harfiyen uyarsanız eğer derece alırsınız. O zaman VDVSÇS'nin nasıl işlediğine bakalım. VDVSÇS için 3 ana kuralımız var. Bu 3 ana kural nedir? Hemen bakalım. 1. En başta sınavdan önceki gündeyiz diyelim. Sınavdan önce ne yapacağız? Planlama yaparız. Planlamayı şöyle yaparız. Bunu kendim şu şekil yapıyorum. Önce önüme bir kağıt alıyorum. Buraya çalışmam gereken dersleri yazıyorum. Bu derslere de saat belirliyorum. O zaman başlayalım. Hangi dersin konusunun çalışılacağı, hangi dersin konusunun, hangi derste hangi konuya çalışacağım, bunu da oraya yazarım. Belirlenir. Belirlenen saatten çıkılmaz. Yani o saati 10'da başlayacaksın ya, 12'de başlarım hadi falan demek yok. Bu saat 10 ile 15.00 arasında olmalıdır. Her ders için minimum süre 5 saattir. 5 saat arkadaşlar çok görünebilir ama 5 saat gerçekten eğer ders çalışmayı istiyorsanız kısa geçiyor. Derse başlanınca dersten başka hiçbir araç gereçle ilgilenmemelidir. Yani mesela oyuncak buldun, o oyuncağı bırakmalısın çünkü ders çalışıyorsun. Zaten şimdi diğer adıma geçebiliriz. Dersteyken planlamaya göre ilk dersi kolay konulardan başlayarak çözülmelidir. Yani ilk ders, ilk çalışacağın ders diyelim ki sosyal. Sosyalde kolay konulardan başlayarak çözeceksin. Sonra zorlaştıracaksın. 3.30 ile 4. saat başlangıçlarında zor konulara geçilmiş olmalı. Yani bu saat aralığında zor konulara başlamış olman lazım. 4.5 saatin sonunda 15 dakika mola verilmelidir. İstediğini yapabilirsin. Dinlenebilirsin, uzanabilirsin. İstediğini yapabilirsin bu 15 dakika içerisinde. Zaten tek bir mola veriyoruz. 15 dakika sonra yarım saat konu anlatım videoları izlenmelidir. Tabii ki bu 2026 Maarif modele göre uygun videolar olmalıdır. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi son olarak çalışma bittikten sonra 45 dakika kadar saat 8.30'da kitap okunmalıdır.
Bu da zaten bizim kelime dağarcığımızı geliştirmek amaçlı yapılmış bir şey. Ama kitap okumuyorsan yani o da çok önemli aslında. Ama şey yani hani ders daha öncelikli olabilir senin için. Ama kesinlikle kitap okumayı da unutmuyoruz. Sınavdan önceki son teneffüs ise konuların hepsi gözden geçirilmelidir. Evet, konuların hepsini gözden geçirmemiz lazım. Son diyelim ki 10 dakika teneffüsünüz var. 10 dakikada tüm konuları gözden geçirin, notlarınıza bakın gibi gibi şeyler. Evet, bunları uygularsanız 100 aldınız. Yani başka hiçbir şeyi yok. Başka hiçbir ihtimal yok. Bunları yaparsanız 100 aldınız. Ha, bir de bir şey daha var. Şuraya geri gelelim. <clears throat> Dersteyken planlamaya göre ilk dersi kolay konulardan başlayarak çözmeliyiz. Bunları yaptık. Ha, burada çalışırken bir de kendinizi şey yapın arkadaşlar. Mesela kodlayın. O kelimeleri kodlayın mesela. Mesela zamirler. Bunu kodlayın. Bir şey olur. Aklınıza gelmez yani sınavdayken, sınav anında aklınıza gelmezse o kodlamalar aklınıza gelir. Kodlamalara göre de yaparsınız, doldurursunuz. Evet. Verimli ders ve sınava çalışma stratejimiz bu kadardı. Bunları yaparsanız zaten siz 100 aldınız. Direkt dereceye de girersiniz. Tüm dersler için bunu yaparsanız dereceye girersiniz. Ben bunu uyguladım kendi hayatımda. Gerçekten işe yaradı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.